Güzel kutlamalar vardı. Burası da Bağdat Caddesi. Bağdat Caddesi'nden canlı yayında görüntüler izliyorsunuz. Bağdat Caddesi'nde Şaşkın Bakkal burası sevgili seyirciler. Bağdat Caddesi tamamen trafiğe kapanmış durumda. Fenerbahçe'nin şampiyonluk kutlamalarına sahne oluyor. Fenerbahçe'nin kalesi Bağdat Caddesi. Trafik tamamen kilitlendi. Bağdat Caddesi tamamen trafiğe kapatılmış durumda ve boydan boya Bağdat Caddesi Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna ev sahipliği yapıyor. Kemalettin Şentürk ve Cem Pamiroğlu ile bir yandan konuşmaya devam edeceğiz. Bir yandan da bu görüntüleri izleyebileceksiniz sevgili seyirciler. Artık saha içinde futbolcuların da soyunma odasından ayrılmasıyla birlikte canlı yayınımız saha içinden, stat'tan, Şükrü Saraçoğlu stadından noktalanmış durumda. Cem Hocam, Fenerbahçe on dokuzuncu toplamda yirmi sekizinci şampiyonluğunu kutluyor.
Evet, e, müthiş bir olay tabii ki. Hele şu görüntüleri seyrettikten sonra Fenerbahçe'nin kalesi olan Bağdat Caddesi'nde insanların bir araya gelmesi, stat'tan çıktıktan sonra daha önce konuştuğumuz gibi stadın dışına taşan şampiyonluk bu görüntülerle adeta pekişti. Ve aynı zamanda da Fenerbahçe'nin sade Bağdat Caddesi değil, Türkiye'nin her köşesine dağılacak ve onun dışında Türkiye'nin dışındaki bütün Fenerbahçeliler de büyük bir keyifle on dokuzuncu şampiyonluğu kutlayacaklar. Bu şampiyonluğun demin İsmail Hoca'yı dinledim. Gerçekten Sayın Başkan Aziz Yıldırım'a ithaf etti ve de şampiyonlukta e, çok önemli payı olduğunu, aynı zamanda da bu ailenin bir aile reisi, babası olarak da takımın her dakika yanında olması, bu emeği geçen herkese şampiyonluğunun Sayın Aziz Yıldırım'a, başkana ithaf etti. Buna ben de katılıyorum. Ee, Sayın Uslu'nun açık